İşte Rafadan'ın yanında duymak istediğim ses.
Onları sen kurtardın.
Aa, yine kimi kurtarmışım ya? Artık bilinçsizce yapıyorum. Yani otomatik süper kahraman.
Bana safa yatma. Şu elindekini de bırak.
Ne yapıyorsun ya?
Onları sen kurtardın biliyorum. Beni ateşe rezil ettin.
Hayır kurtarmadım, hayır etmedim.
Başka kim olabilir ya? Bana yalan söyleme.
Bağırma!
Ne?
Bağırma bana! Yeter artık ya! Tek istediğim senin yanında olabilmek. Başına ne gelirse gelsin senin yanında durabilmek. Ama hep sonunda suçlu ben oluyorum.
Çünkü işleri sen karıştırıyorsun.
Hayır karıştırmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Senin gücün bana yetiyor. Tek suçum seni sevmek.
Sevgi bu mu?
Bu!
Değil.
Ya sen ne biliyorsun? Bana sen mi öğreteceksin sevgiyi? Kendinden başka bir şeyi sevdiğin mi var?
Diyorsun sen ya.
Şımarığın tekisin. Alara diye ölüyorum umurunda mı? Ben senin için neleri göze aldım be?
Ben ateşi seviyorum, anlamıyor musun?
Bırak be, onu da sevdiğin yok. Eğer ateş bıraktıysa seni iyi yapmış, kurtarmış kendini. Darısı başıma.
Bırakamaz beni.
Dediklerimden takıldığın yer bu mu ya?
Bırakamaz beni. Seni de affetmeyeceğim.
İster affet, ister affetme Alara. Bir gün anlayacaksın. Seni ne kadar temiz bir duyguyla sevdim bir gün anlayacaksın ama çok geç olacak. Alıştın değil mi karşında sürekli ezilip ufalmama? Kusura bakma Alara ama artık seni ben bile sana karşı koruyamıyorum.
Koruma. Ya hiçbir şey yapma. Sadece uzak dur benden.
Döndüğünde beni de burada bulamayacaksın. Kalbime seni sevmemeyi öğreteceğim.
Ateşle beni sen ayırdın. Bunu asla unutmayacağım.
Onun haberi yok.
Ne?
Çocukların bırakılmasını ben istedim.
Neden?
İnşaatla ilgili basına sızacak her haber babamla benim başımı ağrıtırdı. O yüzden bıraktırdım çocukları.
Bırak, boşuna nefesini yorma. O istiyor ki her şey benim sırtıma kalsın ki gelip beni azarlasın.
İnanmıyorum size.
Ne dedim?
Aferin sana.
Ne?
Aferin sana. Ezdirme kendini. Yeter artık.
Çok seviyorum Gönenç. Yapamıyorum. Onu bir türlü aklımdan atamıyorum.
Bazen olmaz oğlum.
Oğlum diyorsun ya. Böyle bazen gerçek gibi oluyor.
Acı ama gerçek.
Çok canım yanıyor Gönenç. Çok. Beni neden kurtardın?
Hayatta en sevdiğim insansın. Ve mutlu olmanı istiyorum Uzay.
Sen olamadın diye mi?
Annen çok erken gitti. Ondan sonrası benim için kocaman ama kocaman bir boşluk.
Gözde de.
O bırak onu ya. O benim kalbimde kalan son inancı da öldürdü.
Belki düşündüğümüz gibi değildir.
Gördük be oğlum. Daha ne olsun?
Belki birileri yanlış görmeni istemiştir.
Birileri?
Hiç öylesine dedim.